Herkese merhaba. Ben Yetkin Menteş, Amerika'daki Türk muhasebeciniz. Amerika'da vergi sezonu başladı, biliyorsunuz. 2024'te elde etmiş olduğunuz gelirlerinizin vergisini beyan etmeniz için 4 aylık bir süremiz var. 1 Ocak'tan 15 Nisan'a kadar olan bu periyotta Multitax Main Service olarak uzman kadromuzla, 21 yıllık tecrübemizle ve 2 adet ofisimizle sizlere hizmet vermekten mutluluk duyacağız. Türk mükelleflerim için belirlediğimiz avantajlı fiyatlar ve ücretsiz, altını çizerek söylüyorum, ücretsiz estimate'leriniz için iletişime geçebilirsiniz. Telefonlarınızı ve mesajlarınızı ya da mesajlarınızı bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum efendim. Görüşmek üzere.